Ve bir mucizenin haberinde sıra sayın seyirciler. Lenf kanseri olduğunu öğrenen bir anne adayı tedavisine başlamadan önce bir gece önce önemli bir karar aldı. Sonra kanseri yendi ve aldığı o karar sayesinde şimdi ikizleriyle birlikte yepyeni bir hayata başladı.
Doğum oldu. Hala inanamıyoruz.
Lina ve Lia mucizenin adları. Kanserli bir annenin dondurulmuş embriyosundan dünyaya geldiler.
Bugün çocuk sahibi olabilir miydik bilmiyorum.
Embriyoyu dondurmamış olsaydık tekrardan bir tedavi sürecine girmiş olacaktı. Belki o da yani bir ihtimal. Hani garantisi yok. Ama iyi ki yapmışız yani.
Nergis Karapınar 7 aylık evliyken lenf bezi kanseri olduğunu öğrendi. Tedaviye başlamadan bir gece önce embriyo dondurma işlemi yaptırdı.
Embriyolarını dondurduk. Daha sonra tedavi sürecini yaşadı. Tedavinin sonunda tamamen kür sağlandı, iyileşti ve arkadan olağan şey geldi. Bebek sahibi olmak istiyordu ve dondurmuş hücrelerden bebek sahibi oldu.
Kemoterapi alıp da gelen ve hani o kapıdan çıkışını bile görmek kötü. Hani yapamıyorlar çünkü hiçbir şey yapamıyorsunuz. Geç öğreniyorlar böyle hani bu tedavinin olduğunu tedaviye başladıktan sonra öğreniyorlar.
4 yıllık başarılı tedavinin ardından dondurduğu embriyoyla tüp bebek yaptı. İkiz bebeklerini 7 aylık dünyaya getirdi.
Bakıyoruz, perdeler aralanıyor, biz de kızlarımızı seyrediyoruz hani.
İsimleri ne oldu?
Birinin ismi Lina, diğerinin ismi Lina.
Lia.
Lina ile Lia.
Lina ve Lia.
Nedir anlamları nedir?
Lina nazik yumuşak huylu anlamına geliyor. Lia da sabrın en güzeli.
Sabrettiniz siz de evet. Bebekleri kucağınıza alacaksınız.
İnşallah.
İnşallah.
35 yaşındaki Nergis Karapınar'a uygulanan tedavi sonrası benzer durumdaki hastalara yardımcı olabilmek için kurulan Üreme Sağlığını Koruma Derneği çalışmalara başladı. Ancak benzer durumdaki bekar kadınların karşısına mevzuat çıkıyor.
Evli olmayan bireylerde üreme hücrelerini ya da üreme dokularını dondurabilmeleri için mevcut kanser tanılarının bir sağlık kurulu raporuyla ortaya konulması ve üreme hücrelerinin dondurulmasına da müsaade edilmesi gerekiyor.
1 kilogram doğan ikizler şimdi küvezde. Anne babası onları kucaklarına alacakları günü sabırsızlıkla bekliyor.